Hocam inşallah senin kivin de böyle olur.
İnşallah muhtarım.
Kivimi beğendim hocam.
Beğendim maşallah, çok güzel. Allah bereket versin.
İnşallah sağ ol hocam. İnşallah sizinki de böyle olur.
Çok güzel bakmışsın, çok güzel beslemişsin.
Allah inşallah kimsenin yemeğini zayi etmez.
İnşallah, inşallah, vallahi inşallah.
Nasip olursa daha sizin başınıza olur inşallah.
Amin.
Bakarsınız bir zaman dersiniz bir faydamız olduysa Sıraç muhtarlığı olarak anılırsak çok iyi olur.
İnşallah. İnşallah muhtarım, çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Koyunu, yolunu falan beğendim.
Sağ olun hocam.
Koyundaki hizmetler de çok güzel.
Sağ olasın hocam.
Hele taziye evi yaptırmışsınız. Çok hoşuma gitti.
Evet hocam, evet.
Çok beğendim.
Onlar olmazsa olmaz, köylülerin olmazsa olmaz ya.
Çok güzel, şahane. Sıraç Köyü muhtarı Musa Bey'le birlikteyiz. Musa Özdeniz.
Evet hocam, hoş geldiniz.
Evet muhtarım, bahçen çok güzel. Hoşuma gitti. Bakımı falan çok şahane. Meyvesi çok güzel. Emek vermişsin. Allah emeklerini zayi etmesin. Çok şahane, çok harika. Ne yaptın bakalım, nasıl gidiyor işler?
Hocam çok şükür öncelikle köyümüze, bahçemize hoş geldiniz.
Sağ olasın.
İnşallah köyümüzü, bahçemizi beğendiniz. Yerini beğendiniz.
Beğendim, çok hoşuma gitti.
Evet. Biz de size hoş geldiniz diyoruz.
Çok sağ olasın.
Bahçemizi emek çekiyoruz hocam işte köylü olunca alternatifler, ürünler düşünüyoruz.
Evet.
Çok şükür ki memnunuz. Kivinin rakımından da memnunuz.
Evet.
Bakımı da güzel. İşte şu anda parasını da satınca insan daha güzel oluyor tabii.
Harika oluyor değil mi?
<laughs> Evet, evet hocam, evet, aynen öyle.
Zahmetin karşısına emeğin karşılığını almak çok güzel bir şey.
Evet, evet. Aynen öyle. Bir yaramaz durumumuz yok, Allah'a hamdolsun. Kivimizin en büyük özelliği seyretmesini çok iyi yapmamız lazım. Seyretmesini yaptığımız zaman gerisi kendinden geliyor. İşte suyunu ihmal etmeyeceğiz.
Evet. Evet.
Bakımlar ne yapıyoruz? Yaptıktan sonra da zaten gerisi biraz da Allah'a bıraktıktan sonra iş olup gidiyor.
Çok evet.
Evet.
Evet muhtar. Çok şahane.
Budanmasını güzel yapacağız işte.
Çok şahane.
Görüldüğü gibi kivilerimize gayet güzel 130 gram, 120 gram falan civarında olur bu şey olunca.
Maşallah. Harika. Çok güzel.
Zaten standartı bundan büyük zaten almıyorlar hocam.
Yani çok güzel. Ve şöyle şunlar.
Evet hocam. Şöyle yukarı doğru çıkın hocam. Şöyle bak şeylerimizi çekin.
Burada emek var.
Evet hocam, emeğimiz var. Yani emeksiz bir şey olmuyor hocam. Emek mutlaka emek olacak.
Emeksiz yemek olmaz. Harcanmış emek var.
Evet.
Bu.
Ama şöyle devamlı gelen şöyle bir baktım mı diye bütün yorgunluğun çıkıyor yani.
Evet, şuradan şöyle.
Evet.
Şöyle bakalım, görelim.
Şöyle baktığım zaman bütün yorgunluğun çıkıyor yani.
Çok şahane.
Çok güzel bir bitki.
Böyle meyveleri.
Allah'ım herkes yeni diken arkadaşlara tabii biraz şey zor.
Amin.
Kurumu zor ama geliri de güzel yani.
Yani çok şahane.
Limonun alternatifi oluyor.
Evet. Muhtarım, bu limondan daha sanki iyi gibi getirisi.
Ya şimdi getirisi güzel de bazı bölgeler tabii iklim değişikliğinden dolayı sıcak oluyor hocam.
Evet.
Bunun kivinin en büyük şeyi düşmanı biliyorum bizim köyler dağlık olduğu için yel.
Düşmanı. Evet.
Yani hoyraz diyoruz.
Rüzgar, evet, Poyraz.
Rüzgar.
Hı hı.
Rüzgar gördüğün bu hiç sevmiyor rüzgarı.
Evet.
Başka da bir şey yok. Bakımı zaten öyle şey gibi değil. Narenciye gibi değil.
Hı hı.
Aşırı gübreye gerek yok. Artı aşırı hiç ilaç vermiyoruz.
Evet.
Ziraatçılar bizi hiç sevmez ziraatçılar.
<laughs> Kiviciyi sevmez.
Sevmez abi ziraatçılar. Çünkü ilaç almazsan hocam niye sevsin ki?
Tabii tabii tabii. Çok doğru.
Yani çok da güzel hocam. Yani bakın güzel bir bitki.
Çok doğru. Çok güzel. Çok güzel muhtarım. Bahçen çok hoşuma gitti. Maşallah emek vermişsin.
Evet hocam.
Allah emeklerini zayi etmesin.
Cümle, hocam cümlemizi.
Allah gönendirsin. Allah kem gözlerden saklasın bu arada.
Amin hocam. Amin, amin hocam.
Çok şahane.
Amin, amin.
Evet. Sıraç Köyü muhtarı Musa Özdeniz'in bahçesindeydik.
Evet.
Gezdik. Bahçe çok hoşuma gitti. Emek vermiş. Emeğin karşılığı çok güzel olmuş.
Evet.
Harika olmuş. Muhtarım teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hoş geldiniz. Güle güle deriz.
Oldu. Çok sağ olun.
Beğendiyseniz ne mutlu bize.
Teşekkürler. Beğendim. Çok hoşuma gitti.
Hadi.